Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına tekrar tekrar hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan canlı yayın videolarımıza ve normal videolarımıza başladık. Bir aylık bir ara vermiştik. bir Mart iki bin yirmi iki itibariyle tekrardan videolarımızı çekmeye, videolarımızı yayınlamaya başladık arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Aron Nimzowitsch'in Benim Sistemim adlı kitabının artık son kısımlarındaydık. Diyagramlı oyunları inceliyorduk. Bugün de diyagramlı oyunların otuz altıncı videosuyla birlikteyiz. otuz altıncı videomuzda kırk birinci diyagramlı oyun olan Lasker'le Bern arasında yapılmış bin dokuz yüz dokuz yılına ait bir oyunu inceleyeceğiz. Uzun bir oyun, öğretici bir oyun. Özellikle beyazlarda Lasker ciddi manada bir arayış içinde olduğu ve şahın yerini, kalelerin yerlerini çok ciddi derecede değiştirdiği, sürekli değiştirdiği, hep bir arayış içinde olduğunu, özellikle rakibin kilit hamlesini, kilit bir D beş hamlesi var rakibinin, kilit hamlesini tespit edip o hamleyi yaptırmamak için öyle tavizler veriyor ki arkadaşlar, özellikle Lasker'in e, rakibini gıcık ettiğini söyleyebiliriz. Oyun sonunda da kalite fedasıyla iki geçer, bağlı geçer elde ediyor ve bağlı geçer ile oyunu çok güzel bir şekilde kazanıyor. Videomuza geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna tıklayarak da arkadaşlar YouTube kanalımıza destekte bulunabilirsiniz diyelim ve beyazlarda Lasker, siyahlarda Bern bin dokuz yüz dokuz yılında bakalım bizlere nasıl bir oyun izletmişler ve Nimzowitsch de bu oyunu nasıl analiz etmiş izliyoruz. Lasker E dört ile başlıyor. E beş, at F üç, at C altı ve fil B beş hamlesiyle İspanyol açılışı tercihini izliyoruz. A altı sürüşünden sonra fil A dört, at F altı sonra kısa rok. Diyebilirsiniz ki ya piyon unutuldu mu acaba? Hayır, piyon unutulmuyor arkadaşlar. Kale E bir geliyor akabinde ve bu merkez piyonu iyi bir şekilde beyazların iyi bir pozisyonda kalmasıyla sonuçlanacak bir değişme gidiliyor. O nedenden dolayı burada at çarpı E dört hatalı bir hamle diyebiliriz. Alanlar da var ama pek alınması tercih edilmiyor. Fil E yedi ile devam ediyor siyahlar. Şimdi artık kale E bir hamlesi olmayacağı için bu piyonun korunması gerekiliyor. O yüzden kale E bir ile piyon korunuyor. B beş sürüşüyle file bir istek, fil B üç. D altı sürüşüyle birlikte filin de çaprazı açılmış oldu. Böylelikle C üç sürüşünün amacı hem fil C ikiye saklama amacı var hem de D dört sürüşünü kuvvetlendirme amacı var. At A beşten ver fili, fil C ikiye saklandı. C beş sürüşüyle birlikte siyahlar merkezde iyi bir üstünlük elde etmeye çalışıyor. Ama arkadaşlar hem C beş hem E beş piyonun sürülmüş olması D altı piyonun bir tık zayıflamasına neden olacak ve siyahların birçok açılışta hemen hemen belki de siyahların açılışının tamamında hayati öneme sahip olan D B sürüşünü yapamamasına neden olacak siyahların bu hamlesi. Daha sonra bir D dört sürüşü geliyor beyazlardan. Vezir C yedi siyahların hamlesi. At B'den D yedi, at C altı ile Atına A beşten çok daha güzel bir yer bulmaya çalışıyor siyahlar ve şimdi beyazın hamlesi at F bir. Burada Nimzowitsch diyor ki siyahlar için, siyahlar burada C çarpı D dört yapmalıydı. Niçin? C çarpı D dört, C çarpı D dört hamlelerinden sonra beyazların merkezdeki niyetlerini siyahların bir nevi ölçmesi lazım. Ne demek istiyor? C çarpı D dört, C çarpı D dört. Burada şimdi yapılacak bir fil G dört hamlesiyle birlikte siyahlar için daha basit, daha sade bir konum. C hattı hem vezir hem de diğer kale için açılmış. Şimdi siyahlar bir rok attığında herhangi bir sorunu kalmayacak. Merkeze yönelik şimdi siyahların tercihini izleyeceğiz. Ne gibi tercih? Mesela D beş mi sürecek? D çarpı E beş mi alacak? Yoksa bu gerilimi devam mı ettirmek istiyor beyazlar? Bunu görmesi lazımmış siyahların. Ama burada e, siyahlar da burn öyle yapmıyor. Kısa rokla devam ediyor ve gerilimi devam ettiriyor. Bu da diyor ki beyazlara bir oyun, daha farklı oyunlar elde etme imkanı verdi diyor Aron Nimzowitsch. At E üç oynamış beyazlar. Fil G dört at açmazda. At çarpı G dört, at çarpı G dörtten sonra ise H üç ile ata bir kışkış çekilmiş. At F altıya geri kaçınca fil E üç, son kalan alette gelişmiş. At D yedi geri dönünce de vezir E iki oynanmış beyazlar tarafından. At, e, pardon fil F altı. Fil F altının amacı da buradaki kırışmalara filin de destek vermesine yönelik bir hamle. Kale A'dan D bir, kaleden merkeze çekiliyor. At E yedi, ata manevralar gündemde. Fil B bir. Bir boş hamle diyebiliriz arkadaşlar bu hamle için. At B altı geri dönüyor. A üç ve akabinde at G altı. Şimdiki beyazın hamlesi önemli çünkü at şu anda F dörde girmek istiyor. G üç hamlesi birlikte hem atın F dörde girmesi engellendi hem de beyazlar birazdan o kadar enteresan işler yapacak ki. İzleyelim arkadaşlar. Kale F'den E sekiz. Şimdi siyahların amacı konumu bir şekilde tutmak ve çaktırmadan D beş sürüşünü hazırlamak. Çünkü siyahlar için D beş sürüşü hayati öneme sahip. Siyahların bir D beş sürdüğünü düşünelim. Konum merkezde gayet rahatlayacak siyahlar adına ve alan üstünlüğü şu anda beyazlardayken alan eşitliğine neden olacak bu D beş hamlesi. Peki bunu gören beyazlar ne yapıyor? D beş sürüyor. D beş sürüşüyle evet siyahların D beş sürüşü engellendi. Fakat bunun karşılığında beyazların filleri sıkışık bir konumda kaldı. Filleri sıkışmış oldu ve şimdi artık oyunda yeni bir aşamaya geçildi. Nedir o yeni aşama? Taşların yerleri hep merkezdeki gerilime göre ayarlanmıştı. Ama artık merkezde herhangi bir gerilim bulunmuyor ve merkez kilit pozisyonda. Şimdi iki tarafında taşları bu kilit pozisyonuna alışmak için bir şekilde manevra yapmaya çalışacak. İzleyelim bakalım o manevralar nelermiş. At D yedi ile siyahlar ilk manevrasına başlıyor. Şah G iki. Arkadaşlar şah G ikinin amacı kale önce H bire, diğer kale D'den G bire gelecek. Şah F ikiye gidecek ve kalelerin desteğiyle H ve G piyonlarını sürerek beyazlar bir saldırı imkanı elde etmeye çalışacak. Buyurun size oyundaki yeni aşama. Vezir D sekiz oynamış siyahlar, tabii ki beyazların yapacağı bu şah kanadı saldırısı görüp vezirini de yavaş yavaş şah kanadına doğru yönlendirmeye çalışıyor. H dört. H dördün amacı arkadaşlar e, tabii ki de belki şöyle yorumlanabilir. İşte fil gelecek ya da efendime söyleyeyim at mı gelecek acaba gibi, ama gizli bir H beş tehdidi de var. Fil E yedi oynanmış siyahlar tarafından, şimdi H beş ver atı, at G'den F sekiz ve kale H bir ile H piyonu destek altında. Şimdi istediği bir H altı var. Eğer ki buna karşılık G altı sürdürse de siyah karelerde e, siyahların siyah karelerin çok ciddi zayıflayacağını söyleyebiliriz. H altı ile rakibin H altı sürülmesinin önüne geçirmiş. Kale D'den G bir, at H yedi. Tabii ki de yapılacak bir şah kanadı saldırısına karşı G beş karesini siyahlar yoğun koruma derdinde. Şah F bir ile beyazlar şimdi istediğine ulaştı. Şah H sekiz ve kale H iki. Kale H iki hamlesini gördükten sonra şöyle bir şey düşünebiliriz. Ya kale G'den H bir düşünüyor ya da kale H'tan G iki düşünüyor beyazlar şeklinde düşünebiliriz. Ama ikisi de olmuyor arkadaşlar. Enteresan. Kale G sekiz oynamış siyahlar. At E bir. Acaba at E birin amacı G iki, H dört, akabinde de F beş mi diye düşünecek olursak, yani yapmamış ama olabilirdi. Ben öyle bir düşünmüştüm yani. Kale B sekiz, tabi siyahlar da baktı ki şahlarından bir şey çıkaramıyor. Merkezde kilit pozisyonda vezir kanadında acaba bir şeyler yapabilir miyim? Acaba bir B dört sürüşü gündeme gelebilir mi diye düşünüyor. Fakat beyazlar at C iki ile bu B beş sürüşünün önüne geçiyor. A beşe tekrar B dört sürüşü isteniyor. Fil D iki ile B dört sürüşüne yine bir çarpı atılıyor beyazlar tarafından. Fil F altı, fil F altıyı da daha önce F altıda görmüştük. F üç sürüşü, at B altı ki bir manevra istiyor. Önce C sekize akabinde E yediye manevralamak istiyor atı siyahlar. Kale F iki. Şimdi arkadaşlar çok enteresan. Az önce şahı F bire, kaleyi G ve kaleleri G ve H hattına almıştı. Şimdi tam tersini yapacak beyazlar. Şahı H'a getirecek, H tarafına H bire getirecek ve kaleleri F ve G sütunlarında bırakacak. Enteresan bir tercih. At C sekiz, şah G iki, vezir D yedi ve şah H bir. Yani oyunda her şey değişiyor. Dikkat edersek la, e, Lasker beyazlarda biraz daha alan üstünlüğüne sahip ve biraz daha manevra kabiliyetine sahip, biraz daha oyun yapma inisiyatifi var gibi geliyor. At E yedi siyahlar tarafından, kale H iki, şimdi kale B yedi yapılmış. Tabi kale B yediyi görünce acaba kaleleri B hatta dubleleyecek mi diye düşünmeden edemiyoruz. Kale F bir hamlesine karşı da kale E sekiz. Enteresan bir şekilde at E üç, birazdan bu at F beşe bir oturursa arkadaşlar bir daha kaldırılamaz. At G sekiz ve işte şimdi önce F dört, fil D sekiz hamlesinden sonra ise vezir F üç. Tabii e, dikkat edersek beyazlar alan üstünlüğünü her geçen hamlede biraz daha pekiştiriyor. Ve bunun karşısında siyahlar e, kırışmalarla rahatlamaya gidemiyor. Çünkü beyazlar gerçekten çok fazla manevra kabiliyetine sahip. Şimdi siyahlar tarafından C dört sürülüyor çünkü B beş pardon B dört artık mümkün değil. Hiç değilse C dört yapayım. Rakibin taşlarını biraz daha kilitleyeyim. Rakibin filleri biraz daha kilitleyeyim diye düşünüyor. Kötü bir düşünce değil. Beyazların hamlesi çok cici. A dört. A dört hamlesiyle siyahların vezir kanadındaki piyon yapısının bozulması gündeme getirilecek. Ve aynı zamanda bu A dört hamlesiyle fil ilerleyen zamanlarda atıyorum mesela aldığını düşünelim. Fil A ikiden bir şekilde açık konumda e, kalmaya çalışacak ve fillerini beyazlar kurtarmaya çalışacak. Fil B altı oynanmış ve buna da A çarpı B beş. Arkadaşlar burada Nimzowitsch diyor ki siyahlar vezir çarpı B beş almış. Bu hatalı diyor. Ne yapması lazımdı? Fil çarpı E üç alması lazımdı. İzleyelim. Önce fil çarpı E üç. E tabii ki de beyazlar fil çarpı E üç alacak. Şimdi vezir çarpı B beş almalı. Diğer kaleyi A sekize getirmeli ve burada oluşan piyonla birlikte piyonun sürüşleriyle aynı zamanda B ikiye baskının da artırılması da ki geri kalmış bir piyondur. Zayıf bir piyondur. Atlarla birlikte uzun bir manevrayla bu B ikiye saldırı belki de düşünülebilir. Bu şekilde siyahlar vezir kanadından bir oyun imkanı elde edebilirdi diyor Nimzowitsch. Analizinde bu şekilde söylemiş. Ama tabii ki fil çarpı E üç yapılmamış. Vezir çarpı E beş yapılmış. Bu da hatalı bir hamleymiş. At F beşe oturmuş. Şimdi D altı istiyor. Atın yeri inanılmaz arkadaşlar. Vezir D yedi ile o piyon korundu. Vezir G dört mat istiyor tek hamlede. F altı ile birlikte vezirle G yedi karesi tutuldu. Şimdi fil C iki oynanıyor. Fil C beş hamlesinden sonra ise kale A bir. Şimdi bir şiş isteği var arkadaşlar. Kale E'den B sekiz oynanarak hem şişten kurtulundu hem de B iki piyonu isteniyor. Fil C bir ile o piyon tutulduktan sonra vezir C yediye geliyor. Olası bir fil tehdidinden kurtulmak için ama filin yeri burada çok kötü durumda. Çok sıkışık, o yüzden beyazlar hemen fil A dördü değerlendiriyor ki baktığımız zaman C altıda çok güzel bir yer var fil için. Vezir B altıya oynadıktan sonra da yani vezir B altıdan bu piyonu istediğini asla söyleyemeyiz ama fille bir batarya oluşturduğunu söyleyebiliriz. Kale G iki oynanmış. Kale F yedi ve vezir E iki ile birlikte şimdi C dört piyonu istek altında. Vezir A altı ile C dört piyonu korundu ama çare gelmez arkadaşlar. Fil C altıya geldi. Tabii ki de burada hem B dört isteği var hem de ilerleyen zamanlarda kale A dört ile birlikte C dört piyonuna baskı kurma isteği var. At E yedi ile ver fili. Aynı zamanda ver atı. Fili mi alırsınız, atı mı alırsınız? Arkadaşlar siyah çok yüksek ihtimalle atı alacaktı. Burada bakıyor beyazlar, F beş atı gerçekten çok değerli bir at. Ama vezir kanadında bir beyaz üstünlüğü olduğu da çok açık. Ortada çünkü fili var. Kalesi her an gelebilir. Fili savunmada, veziri çaprazdan güzel yere bakıyor.
E, o yüzden dolayı diğer at da çok uzak olduğu için, diğer kalede çok uzak olduğu için şu anda beyazlar bu E yedi atının kırışılmasına herhangi bir sıkıntı görmüyor. At çarpı E yedi, kale çarpı E yedi ve şimdi kale A dört ile birlikte artık siz bu C dört piyonunu nasıl koruyacaksınız? Kocaman bir soru işareti. Tabii ki de siyahlar da oyunu karıştırmak istiyor ama Nimzowitsch diyor ki işte bu siyahın hamlesi çok umutsuz bir hamleydi. E çarpı F dört çok umutsuz bir hamle. G çarpı F dört ile hem kalenin önü açılmış oldu hem de merkeze piyon taşınmış oldu. F beş tabii ki de piyon alınamıyor çünkü kale var. Vezir alacak. O nedenden dolayı hepinizin şu anda gördüğü olan hamle E beş hamlesi gündemde. At F altı oynanmış. Aa, atı mı verdi? Hayır arkadaşlar, açmazlı olduğu için vermedi. Ama şimdiki hamleye dikkat. Kale çarpı C dört. Bir piyon öne geçti beyazlar. At G dört hamlesinden sonra ise kale çarpı C beş bir kalite fedası geliyor. Çünkü herhangi bir şekilde D çarpı C beş alındığı zaman iki merkez piyonu da bağlı geçer vaziyetinde olacak. Önce vezir çarpı E iki, vezirler kırışılıyor. Kale çarpı E ikiden sonra D çarpı C beş ve iki adet bağlı geçer merkezde mevcuttur. Önce bir D altı tempolu ver kaleyi. Kale A yediden sonra E altı sırayla sürülecek artık. Kale A altı ver fili. Al fili senin olsun E yedi. Fili alması durumunda ver şahı ver kaleyi. Arkadaki kale desteğiyle taş kazancı var beyazların. At F altı ile E sekizden vezire çıkmanın önüne geçilmiş gibi görünse de D yedi sürüşünü ne yapacaksınız? At çarpı D yedi zorunlu. Fil çarpı D yedi hamlesinden sonra ise E sekiz sürüşüne taş kaybetmeden engel olmak mümkün olmadığı için siyahlarda Burn bu maçı bırakıyor arkadaşlar. Terk ediyor ve Lasker gerçekten büyük bir ustalıkla bu maçı kazanıyor arkadaşlar. otuz altıncı videomuzun sonuna geldik. Aron Nimzowitsch'in Benim Sistemim adlı kitabının kırk birinci diyagramlı oyununu Nimzowitsch bizler için analiz etmişti. Biz de size bu uzun maçın analizini sizlerle buluşturmuş olduk. Bir sonraki videoda görüşeceğiz ama lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak abone olmayı unutmasınlar. Yanı başındaki zil tuşunda bir gönderi bildirimi var. O bildirimi tıklarsanız arkadaşlar yakında canlı yayınlarımız başlayacak. Canlı yayınlardan da haberdar olmuş olursunuz. Son olarak katıl butonuna tıklayarak da YouTube kanalımıza destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç şenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.